Seni kaçırmaya geliyorum.
Kaçacağım.
Senin o kaçacağım diyen ağzını yerim ben ya.
Ben de senin ağzını, burnunu, ağzınızı burnunuzu kırarım ula sizin.
Ay vurur ayan beyan, geldim kapına yayan. Sen değil misin beni ha bu hallara koyan? Ay dedin aya geldim sana sevdaya gel.
Kuzey bir ilgi milgi çek, bir hareket yap da direkt sağa gelsinler.
Lan! Peri bacası kafalılar. Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.
Koşun koşun orada.
Al ol Sefem. Al ol. Al ol.
Ha bak bir şeyin varsa çekinme utanma, benim olmasan da gizli gizli çektir durma. Başın ağrırsa salla, yerinde kalk da.
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevduğum Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içeri sevda.